Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta brokhavenda bir günlük siyah challenge yapıyoruz. Dünden 2 gün önceden kalma bu skin'i, yani turuncu skin'i siliyoruz şimdi. Ay silemedim. Ben şuradan lan. Heh, şöyle. Şimdi arkadaşlar, ilk önce siyah olarak üstümüze ne giyebiliriz? Bu nasıl? Bu arada bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi kendi üstümüz nasıl olsun? O bak, bu ne? Bu benim tarz. Harbi benim tarz. Bu nasıl? Bak bu da benim tarz. Kendimizi siyah yapmayı unutmayalım. Kendimizi siyah yapalım. Simsiyah. Siyah taneler var. Oy var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle sesimizi açalım iyice. Siyah saç bu olsun. Bak bu. Net bu. Net bu. Evet. Kendi üstümüzü yaptık artık. Şimdi eve geçelim.
Tuna'nın eviymiş. Daha yer var mı? Evet. Geldik arkadaşlar ve bugünkü evimiz acaba ne olabilir? Düşünün derken ben dinleyerek bir ve şimdi bugünkü evimizde işte oluşuyor. Bundan güzel ev mi olur? Şimdi evi boyayacağız. Ha, boyandı. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bugün Brokhaven'da oynayacağız, cidden diyorum ama. Şimdi ilk arabamızı almayı unutmayalım. Veya araçı falan her şeyi alabiliriz. Bugünkü aracımız bu. Evet. Sanatçı arabası. Run. Evet, gidiyoruz. Şimdi bu arada bu tarz videonun daha çok gelmesi için aşağıdan like, bir de abone olmayı da unutmayın. Bu arada tekrar söylüyorum size. Şimdi şehri gezelim. Bir şey bakacağım. Dum dum dum. Evet. Oğlum beni öldü sanmışlar. Bir mezarımı kurmuşlar. Böyle bir şey var lan. Oha.
Evet. Bu video gerçekten çok eğlencelisiniz. Şimdi oğlum. Oldu yandı. Ve evet, şimdi arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.